Değerli dostlar, aracımız iki bin üç model Peugeot. Bu aracı full ekspertiz uyguladık. Aracın altındaki yağ kaçaklarını gösteriyoruz. Evet ustam, aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Ustam, aracımızın sol şase kulemizde sıkıntı yok ama uç kısmında bir işlem görmüş. Sol far sacımız değişmiş. Şasenin buralarında da bir ufak işlem yapılmış. Ama ufak bir topluk var. Motor kaputumuz düzelmiş, boyanmış. Çamurluğumuz boyalı. Marşpiyelimiz boyalı. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Tavanımız orijinal. Arka çamurluğumuz boyalı. Bagaj kapağımız değişmiş. Sol çamurluğumuz boyalı. Kapımız orijinal. Marşpiyelimiz boyanmış. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz değişmiş.